Thank <laughs> you. Bir coşku var içimde bugün Köpür köpür Uzak Çok uzak bir yerleri özlüyorum Gözlerim Parke parke taş duvarlarda Açılıyor hayal pencerelerim Hafif bir rüzgar gibi Süzülüyorum Hafif bir rüzgar gibi Süzülüyorum Bir coşku var İçimde bugün kıpır kıpır Uzak çok uzak bir yerlerim Özlüyorum Uzak çok uzak bir yerlerim Özlüyorum Çekip kokulu koyaklardan aşağı güvercinler ülkesinde dolaşıyor bir çeşme başı Yarpuzlar arasında kendini bırakıp mis gibi nane kokular arasında ruhumu dinlemek istiyorum. Zikre dalmış her şey. Güne gülümserken papatyalar, dualar gibi yükselir ümitlerim. Güneşte kol kula kırlarda koşarak siz peygamber çiçekleri toplarken ben çeşme başında uzanmak istiyorum. Huzur dolu içimde ben sonsuzluğu düşünüyorum. Ey sonsuzluğun sahibi sana ulaşmak istiyorum. Durun kapanmayın pencerelerin güneşimi kapatmayın. Beton çok soğuk. Üşüyorum.